Selam arkadaşlar. Herkese günaydın. Günaydın değil, daha doğrusu öğlen oldu. Biraz kamera arada bir sallanabilir. Çünkü başka bir tripod kullandım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Herkese hayırlı Ramazanlar. Ramazan sona ermeye başladı. Ben de arka arka misafirleri toparlamaya başladım. İyisiniz dedim değil mi? <laughs> İyisiniz, iyisiniz. Maşallah benden iyisiniz. Evet, e, annemle sarma sarıyoruz. Şöyle bir iç hazırladık. Göstereyim. Enfes duruyor. Ee, annem başladı bile. Bundan böyle böyle sarıyor. <laughs> e, yapraklar arka bahçeden e, geçen sene yazın toplanmıştı. Hatta geçen yaz değil, ondan önceki yazın toplanmıştı bu yapraklar. E, ama suda değil, kuru saklamıştık. Evet, şöyle biraz sarma saralım dedik misafirlerimize. Evet, anne. Heh. Şöyle. Yes, şimdilik oldu. Görebiliyor musunuz? Evet. Şimdi biraz sarma saralım. Ondan sonra ben gideceğim. Annem oturacak, devam saracak. Değil mi anne?
Evime götüreceğim, orada saracağım.
Niye canım? Burada sar. Buranın suyu mu çıktı?
Ya, misafir gelirse.
<laughs> Gelen buraya da gelir. Ne olacak? Biraz iş gördürürsün. <laughs> Semra gelecek miymiş?
Hmm. He, bir azıcık şey, yoruldum diyor, azıcık kendime geleyim diyor. Oruçlu ya.
Ee, evet. Ay, ben de öyle yapacağım. Geri burnum akmaya başladı. Ya dışarıdaki ağaçların tozundan ya da grip olmaya başladım. İkisinden birisi. Çok güzel yapraklar arkadaşlar. Ne erime olmuş ne bir şey olmuş. Hiçbir şey. Yani yapraklarımıza maşallah gerçekten. Şöyle.
Evet arkadaşlar, sarma bitti. Şu kadar yaprak kaldı. Yarın ya da birkaç gün sonra biraz daha iç hazırlayıp bir paket, bir bardak yaprak daha açar sararız. Annem kafaya taktı, ile dikecek. <laughs> İlle dikecek. Heh. Onunla uğraşıyoruz.
Bak bir tencere anca yaptı. Ha?
Vallahi yaptığımız iç.
Ha.
Demek biraz daha pirinç koysaymışım hepsi olurmuş.
Hmm.
Evet neyse. Arkadaşlar daha sonra görüşürüz. Selam arkadaşlar, herkese günaydın. Yeni bir günden nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir. Evet böyle şuram çok ağrıyor arkadaşlar. Tam şurası. Nefes alamıyorum. Her yerim hamlamış. Yüzüm, elim, gözüm şişti. Yani e, şey alacağım kendime. Isırgan otu çayı alacağım. Çünkü her yerim şiş yani. Anlatamam, böyle vıcık vıcık şişim yani. Bak. <laughs> Niye bilmiyorum. Herhalde tahminim yorgunluktan falan olması gerekiyor. Şimdi e, bu akşam misafirim var. Dün sarma sarmıştık hatırladığınız kadarıyla. Hatırladığımız kadarıyla bu videonun içerisinde. E, şimdi ne yapıyoruz? Sarmamızı ocağa vuruyoruz. Az bir vaktimiz var. Yemek için hani iftara daha çok var da. E, saat ikiye kırk geçe annemin randevusu var. E, aslında Antep tavası yapacaktım. Ama vazgeçtim. <laughs> Dün e, süpürge makine şey toplantımda, toplantı diyorum, e, standım orada işte Ramazan Festivali'nde e, çok güzel iki stand, yani bir stand kurdular. Kavurma, tavuk kavurması. Yani inanın bayıldım. Dedim akşamki menüyü değiştiriyorum. Nohutlu pirinç pilavı yapacağım. Ve e, tavuk kavurup küriyle, e, kırmızı kapya biberiyle, yeşil biberle şöyle güzelce yanına böyle biraz hafif soslu yapacağım. E, o sarma. Ondan sonra e, un helvası yapacağım. Bugün kandil. Siz tabii ki bunu biraz geç izlemiş olacaksınız. Hepinizin geçmiş kandili şimdiden mübarek olsun diyorum. Evet, e, Osman işe gidecek. Sesi duyuyorsunuz. Saçına fön yapıyor. Ben hemencik e, şurada durdurup hemencik işime başlayayım. Bulaşık makinesi boşalacaktı. Burayı yerleştireceğim. E, irmik un helvasını, irmik diyorum, un helvasını yetiştirirsem yapacağım. Yetiştiremezsem ilk önce geldiğimde eve un helvasını yapacağım. Ee, Osman odası kaç gündür ellemiyor. Ee, hem e, Derslerine çalışıyor. Şuna buna çalışıyor. Ee, arada bir de PlayStation oynuyor. Odasını bir türlü toparlayamıyorum ama akşam misafir gelecek. Ee, toparlamaya çalışacağım. Eğer yetiştirirsem dedim. <laughs> Çünkü kendi işlerim var yani. Benim odam toplu temiz. Öbür odada iki üç parça var. Kelaya gidecek. Banyo falan sileceğim. Gerçi işim bu yani. Pek bir işim kalmadı. Çünkü e, toparladım falan. Bir süpürge çekeceğim. Yeri sileceğim. Böyle yani ufak tefek. Ama ha, doktora gideceğim. Doktorda ne zaman çıkarız? Oradan e, markete gideceğiz. E, tavuklar arkadaşlar şu an yaz sezonu geliyor. Grill falan sezonu açıldığı için. E, geri tavuklar pahalaşıyor. Her şey pahalaşıyor. Yani her yerde pahalı da ben indirim <laughs> kovaladığım için. E, demin abiye yazdım, marketçi abiye. E, dedim abi dedim tavuk göğsü şu an ne kadar dedim. Bacım dedi beş doksan dokuz şu an kilosu dedi. Ama dedi e, artık düşmez, daha da çıkar dedi. Grill sezonunu açtık dedi. Ben de iyi tamam o zaman geliyorum, on kilo bana ayır dedim. E, şimdi oradan da oraya geçeceğiz. Biraz arası mesafeli bir on kilometre var. Yok yani hemen hemen var yani kesin bir on kilometre var. Oradan da gideceğiz. O, anneme tavuğu alıp hemen eve geleceğim. Hemen işime başlayacağım. Tabii ki meze falan da yapmak istiyorum. E, hatta belki mezeyi de şimdilikten yaparım. Güzel dinlensin diye. O zaman hadi sarmamızın suyunu hazırladım. Hemencik onu bir koyalım ocağa. Evet e, arkadaşlar bu arada dışarıda da çimen biçiliyor. Böyle benim bu düşmüştü arkadaşlar ya. Bir tane daha alacağım. Böyle annem dik dizdi bunları. E, akşam tadına baktım. İç harcı her şey çok güzel olmuş.
Şey yok ya bu arada.
Hı?
Die Haare fällt mir auch
Ne güzel duruyor. Evet arkadaşlar kaynamaya başlasın. Kapağını kapatacağım. Altını e, kısacağım. Yavaş yavaş ateşte pişsin. E, tam üzerine denk gelecek şekilde bıraktım. Yani şöyle şey yaptım da böyle.
Yavaş yavaş da pişerse yeterlidir bizim için. Evet arkadaşlar, eve geldik biz. Tavuk göğüslerini böyle yıkadım. Musluğun yanına koydum. Ee, valla bir yarım saat kestirdim koltukta. Çok kötüydüm. Ee, kendimi zor attım. Öyle söyleyeyim. Doktora falan gittik, işte tavuk göğsü aldık marketten. Yollar çok kalabalık. Resmen felç. Ve bir buçuk saatim kaldı yemek hazırlamama. Böyle şimdi e, hızlı hızlı yapacağım. Hiçbir şey yapmadım hazırlık. Daha doğrusu iş bile yapmadım yani. Ve bunları hemen yapayım. Lavaboyu falan bir sileyim. Orta zaten toplu bir süpürge çekeyim. Ama önce yemeğe vuracağım. En son temizlik yapacağım. Ben şuraya oturayım. Şuraya geçeyim. Şunun içine yapayım değil mi zaten? Nasıl bu? Hı?
Ne?
Geçeyim ben. Anne sen bunu versin, ondan alırsın. Suyu açalım. Sal, yeşil salata da yapayım yanına. Hı?
Evet arkadaşlar, şimdi burada körili böyle güzel bir soslu kavurma yapıyorum. Paprikalı. Yanına nohutlu pirinç pilavı yapacağım. Ama onu en son yapacağım. Şimdi ilk önce çorba yapacağım Thermomix'te. Hadi o zaman bize kolay gelsin. Evet arkadaşlar, tatlı fırına sürdüm. Bu tatlı çok kolay. Size tarifini yukarı info box'a daha önce yaptığım bir tarif. Oraya ekleyeceğim. Bakabilirsiniz. Olmadı. Dilek bir daha detaylı görmek istiyorum diyorsanız detaylı gösteririm. Burada mercimek çorbam pişiyor arkadaşlar. Az kaldı, on bir dakikası. Burada sarmam var. Ondan sonra burada cacık var. Salata yapacağım. Burada şerbetim var. Burada da tavuk sotemiz e, pişti. Şimdi hemencik e, şu çöpleri falan bir atayım. Şuraya bir süpürge çekeyim. Geliyorum.
İşte
O ne?
İşte
Şey ya işte
Misafirler de geldi.
makinelerin, hava makinem, olsun bozuk.
Telefonu ele geçirdim.
Gelen kadın da görünce
Ekmek var.
Zaten sen hastasın yani.
Cacığımız var.
Esasdan ha, belki bunun
gelen kadın
Gerçek hastası sen.
kadar şey değil de yani.
Salatalığımız var.
Al bak mesela ben
gelen kadın da görünce dedi ki ist das alles
Üzüm olsun,
ben mesela
Ihnen dedi. Ben de ja dedim.
sarma olsun.
Alles mir dedim.
Panzer yeter bak otur vuracağım şimdi sana bak.
Kadın da şaşırdı.
Sanki
Açar
Olsun ve
komşulardan mı
mısın?
olsun.
topladın mı geldin mi yani? <laughs> Allah Allah.